İkanuncu'dan merhabalar. Umuyorum iyisiniz ve her şey yolundadır. Daha önceki short içeriklerden birinde bahsetmiştim bir çalışma arkadaşımın taşınma izni ve taşınma yardımı ile ilgili bir talebinden ve bu talebin geçerliliği var mı diye size sormuştum. Üzerinden birkaç gün geçti. Bugün bu sorunun cevabını birlikte arayalım. Ee, dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'na göre ücretli mazeret izinleri belirlenmiştir. Öncelikle onu söyleyeyim. Bunlar neler? Ee, üç güne kadar ücretli evlilik izni, üç güne kadar cenaze izni, birinci derecede yakınların kaybedilmesi halinde kullanılabilecek ve beş gün kadar babalık izni var. Son olarak da doğal afetlerle ilgili bir on güne kadar tanımlanmış ücretli izin var. Dolayısıyla dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun içerisinde emredici hüküm olarak belirlenmiş bir taşınma izni ya da taşınma yardımı yok. Lakin eğer şirkette bir toplu iş sözleşmesi varsa ve bu toplu iş sözleşmesi içerisinde taşınma yardım ya da taşınma izni bir hüküme bağlanmışsa bu artık bir emredici hükümdür ve işveren bunu vermek zorundadır. Ya da şirket içi yönetmeliklerde, uygulamalarda bu belirlenmişse, iş sözleşmelerinde veya yer alıyorsa bu da artık bir emredici hüküm haline gelmiştir ve çalışan bu talebi gerçekleştirdiğinde işveren bunu yerine getirmekle yükümlü. Ama ve lakin toplu iş sözleşmesi yok şirkette. Yönetmeliklerde yazmıyor. İç uygulamada yok. İş sözleşmesinde yoksa bakacağımız, e, kaynak işçi işveren ilişkilerini düzenleyen dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nda da maalesef taşınma izniyle ilgili işverene emredici hüküm niteliğinde bulunan bir madde yok ya da taşınma yardımı konusunda bir hüküm yok. Dolayısıyla çalışan bununla ilgili bir talepte bulunursa işverenin bunu karşılama yükümlülüğü, zorunluluğu bulunmuyor. Evet, şimdilik kendinize iyi bakın diyorum. Ee, hoşça kalın deyip videoyu kapatmadan önce eğer kanala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Videoyu likelamanızı ve bu konuyla ilgili sizlerin de herhangi bir yorumu varsa bu videonun hemen altında yorumlar kısmına yorumlarınızı yazarsanız ben de, e, olabildiğince cevaplamaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.